Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Bitget borsasındaki Copy Trade özelliğinden bahsedeceğim. Şimdi biliyorsunuz, ismini duymuşsunuzdur belki. Bitget son zamanlarda çok fazla popülerleşmeye başlayan, hem kendi tokeni var hem Launchpad platformu var. Biliyorsunuz başka bir borsada daha böyle bir Launchpad platformu vardı. Hani kendi tokeninden kilitliyorsunuz ya da belli bir hacim ile ön satışlara katılabiliyorsunuz. Öyle bir platform var. Onun dışında kaldıraçlı işlemlerde yarışmalar düzenlendiği ve bunun karşılığında da size ödüller verildiği yarışmalar vesaire var. Hani erkenden bu borsada yerinizi almanızı tavsiye ederim. Birçok özelliği var. Diğer borsalarda olmayan birçok farklı özelliği bulunmakta. Tabii ki hepsine bu videoda değinmeyeceğim. Benim bu videoda değinmek istediğim şey copy trade özelliği. Şimdi copy trade özelliği nedir? Arkadaşlar, profesyonel traderların ya da en azından profesyonel olmasa bile trade alanında çok gelişmiş olan, çok bilgili olan traderların burada yaptığı işlemleri kopyalamaya verilen ad aslında. Yani siz birini takip ediyorsunuz. Diyelim ki sevdiğiniz bir trader var. Çok da güzel kazanıyor. Çok profesyonel bir trader olduğunu düşünün. Onu buradan Bitget üzerinden takip ediyorsunuz. Onun yaptığı her işlemi siz de yapıyorsunuz. Her işlemi siz de kopyalıyorsunuz. Onun kazandığı miktarı siz de kazanıyorsunuz. Tabii ki bu sizin yatırım yaptığınız, ayırdığınız tutara göre değişir. Mesela 10.000 dolarla işlem açıyorsa siz 100 dolarla işlem açabilirsiniz. Yani illa 10.000 dolarlık işlem açmanıza gerek yok. Aynı fiyattan aynı işlem açıyorsunuz ama miktarları siz belirliyorsunuz. O kişinin açtığı miktarda işlem açmak zorunda değilsiniz. Öncelikle tabii ki copy trade'de işlem yapabilmek için buraya bir yatırım yapmanız gerekiyor. Varlıklar kısmına geliyorsunuz. Zaten Türkçe dil desteği bulunmakta. Varlıklar kısmına geldiğiniz zaman istediğiniz para birimiyle buradan yatırım yapabilirsiniz. Birçok para birimi bulunmakta. Ben tabii ki Tron ya da USDT tavsiye ederim. Yatır kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Yatır dedikten sonra buradan bir ağ seçiyorsunuz. Ethereum, ERC20 vesaire, hani bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Birçok ağ bulunmakta. Genellikle biz TRC20 tercih ediyoruz. TRC20 ağını seçtikten sonra size bir yatırım adresi verilmekte. Minimum 1 dolar olmak üzere buraya bir yatırım yapmanız gerekiyor. Copy Trade'de işlem açabilmeniz için minimum 10 dolara ihtiyacınız var. Buraya 10 dolar ya da üstü, işte 100 dolar olur, 1000 dolar olur, fark etmez. Size bağlı bu. İstediğiniz miktarda buraya yatırdıktan sonra cüzdana geçmesini bekliyorsunuz. Cüzdana geçtikten sonra ise Copy Trade kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Copy Trade kısmında baktığımızda şöyle kar oranları vesaire gözükmekte. En popüler traderlar gözükmekte. Örneğin bunların hepsi dolu, yani bunları takip edemiyoruz arkadaşlar. O yüzden takip edebileceğimiz birini bulmanız gerekiyor. Mesela bu arkadaşımızın kar oranı 220'ymiş. Şöyle bakalım, mesela buna tıklıyoruz. Tabii ki dolu, takip edemiyoruz. 150 kişi takip ediyor bunu. Yani 150 kişilik bir sınır var ve 150'si de takip ediyor zaten. Baktığımız zaman mesela şu anda bu arkadaşımız 285 bin dolarlık bir kar elde etmiş. Emirler kısmına girdiğimizde son yaptığı işlemleri görmekteyiz. Örneğin 39.900 dolardan bir Bitcoin short açmış 25x. 36.300'de kapatmış. Kapatması şu anda mesela Bitcoin 33.000 dolar. Yine de buna rağmen %225'lik bir kar elde etmiş. Aynı şekilde yine oradan bir short. Yine 36.200'de bir kapanış. Bu şekilde 37.000'de long, 38.000'de kapanış. Yani son işlemler burada gözüküyor. Nisan'ın ikisinden Mayıs'ın 4'üne kadar toplamda bir aylık işlem var. Tabii ki diğerlerine de bakabiliyorsunuz. Neredeyse hepsi, hatta hepsi karla bitmiş. Copy trade kısmında şu anda herhangi bir şey yok. Benim yaptığım bir işlem yok. Tekrardan gelelim. Bizim takip edebileceğimiz bir trader bulmamız gerekiyor. Bakın sağ üstte dolu yazıyor. Bu şu anlamı geliyor. Mesela 75 kişi takip edebiliyor bu arkadaşımızı. 75'i de takip ediyor. Bu anlamı geliyor. Hani hepsi dolu olduğu için bu arkadaşları takip edemiyoruz. O yüzden sonraki sayfaya geçerekten takip edebileceğimiz birini bulmamız gerekiyor. Tabii ki neredeyse hepsi takip ediliyor derken mesela burada %1275'lik bir kar oranı olan biri var. Muhtemelen bayağı riskli işlemler açıyordur. Aynı şekilde %2444 var. Mesela %1200'e bir bakmak istiyorum yaptığı işlemler neymiş. Çünkü kar oranı çok olmasına rağmen takipçi oranı çok fazla değil. Toplamda 324 tane işlem açmış. 324 işlemden sadece 872 dolarlık bir birikmiş kar bulunmakta. Sadece Bitcoin paritesinde işlem açıyor. Emirlere baktığımız zaman 33.600'dan bir 20x long açıp 33.670'te hemen 50 dolarlık bir artışta kapatmış. Yani düşük miktarlı, şöyle bakalım, %115 burada zarar var. Dakikalık işlem açıyor muhtemelen. Dakikalık grafikte bakıp, yani 5 dakikalık olur ya da 1 dakikalık olur. O grafiklerde bakıp ona göre işlem açıyor muhtemelen. %3, %10, %20 gibi karlarda direkt olarak işlemi kapatıyor anladığım kadarıyla. Şöyle baktığımız zaman da hani bu işlemlerin hepsi gördüğünüz gibi 3 gün içinde açılmış. 3 gün içinde bu kadar işlem açmış. Dediğim gibi dakikalık grafikte bakıyor muhtemelen. Yine burada bir sürü long var. Bunların hepsinde de kazanmış. Hiç short işlem açmıyor anladığım kadarıyla. Full long açıyor. Evet. Ve yine neredeyse hepsinde de kazanmış arkadaşlar. Güzel de kazanmış yani. Kendi beğendiğiniz bir trader olursa örneğin bu arkadaşa bakarsınız, tıklarsınız, bakarsınız. Hani vesaire. Böyle sonraki sonraki diyerekten gidip bakın arkadaşlar beğendiğiniz traderlara.
Hangisini beğenirseniz onu da göstereceğim şimdi nasıl takip edeceğinizi vesaire. Mesela bu arkadaşın da işlemlerine bakalım. 50x açıyor arkadaşımız ve yine dakikalık bakıyor muhtemelen, hemen 50-60 dolarlık artışla direkt olarak işlemi kapatıyor. Ethereum'da da aynı şekilde güzel de kar ediyor aslında baktığımız zaman. Short da açmış vesaire. Şimdi arkadaşlar diyelim ki bu trader'ımızı beğendiniz ya da az önce açtığımız trader'ı beğendiniz. Yani yaptığı işlemleri diyelim ki beğendiniz. Yapmanız gereken şey şu. Takip et diyorsunuz. Takip ettikten sonra yukarıdaki anlaşmayı okudum ve onaylıyorum. Yani kabul ediyorum diyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bakın bu arkadaşımız birçok paritede işlem açıyor. Gördüğünüz gibi onlarca parite var. Hani sadece Bitcoin değil, birçok paritede işlem açıyor. Hangisini çıkarmak istiyorsunuz? Örneğin ben işte DOT işlemi açmak istemiyorum diyorsunuz. Ripple işlemi açmak istemiyorum diyorsunuz. Bunlardan istemediğiniz pariteleri çıkartıyorsunuz. Yani bunları çıkarttığınız zaman şöyle oluyor. Diyelim ki bu arkadaşımız Sand'de işlem açtı. Sand USDT olarak işlem açtı ve siz bunu istemiyorsunuz. O açtığı işleme siz katılmıyorsunuz. O açtığı işlemi siz açmıyorsunuz arkadaşlar. Eğer bunu kapatırsanız, hepsini istiyorsanız hiçbir şeye tıklamanıza gerek yok. 10 dolarla 3000 dolar arasında işlem yapabiliyorsunuz. Minimum 10 dolarlık bir işlem yapmanız gerekiyor. Diyelim ki, ama şunu tam olarak bilmiyorum. Mesela diyelim ki buraya 20 dolar yazarak bir işlem açtınız. Acaba bu 20 dolarlık işlemi 1 dolardan 20x açarak mı 20 doları tamamlıyor? Yoksa 20 dolar üzerinden 20x açarak işlemi 400 dolarlık mı yapıyor? Onu bilmiyorum. Bununla ilgili bilgi vardır muhtemelen. Şöyle bir bakalım. Ha, burada yazıyor. Marjin olarak 100 USDT yatırırsınız. Yani tamam arkadaşlar. Diyelim ki siz buraya 20 dolar yazdınız ve sizin takip ettiğiniz kişi 10x'lik bir işlem açtı. Siz böylece 200 dolarlık işlem açmış oluyorsunuz 20 dolar üzerinden. Ya ben şey düşündüm, hani buraya 20 yazdığımızda acaba 1 dolar üzerinden 20x açar falan düşündüm de öyle değilmiş. Mantıklı. Bunun dışında tabii ki diğer şeyleri de ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Stop loss oranını, kar alma oranını vesaire, hani bunların hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle 3000 dolara kadar işlem yapma hakkınız bulunmakta. Şöyle bir bakalım. Şimdi arkadaşlar buraya zararı durdur oranı yazıyorsunuz yüzde olaraktan. Örneğin siz buraya 100 dolarlık bir işlemle girdiniz. %3 yazarsanız 3 dolarlık bir zararda sizin işleminiz kapanacaktır. Aynı şekilde kar alma kısmına da diyelim ki %15 girdiniz. Hani sizin takip ettiğiniz kişi eğer %15 karda işlemi kapatmasa bile siz buraya %15 yazarsanız %15 karda işlemi kapatabiliyorsunuz. Böyle bir olayı bulunmakta. Bunların hepsini yaptıktan sonra onayla diyorsunuz arkadaşlar. Onayla dedikten sonra diyelim ki sonraki onayla dedikten sonra işleminiz açılmış oluyor. Yapmanız gereken şey şu, tekrardan bakın copy trade kısmına geliyorsunuz. Copy trade kısmında şurada sağ üstte copy trade yazıyor. Bu kısma tıklıyorsunuz. Burada sizin mesela şu anda açık olan pozisyonlarınız, açılış fiyatları, güncel fiyatları, açılış zamanları, hani hepsi yazmakta. Manuel olarak da açtığınız işlemleri kapatabiliyorsunuz. Bu işlemler otomatik bir şekilde açılıyor ama siz bunları manuel bir şekilde isterseniz kapatabiliyorsunuz. Takip ettiğiniz kişiye bağlı kalmayaraktan. Geçmiş işlemleriniz burada gözükmekte. Yatırımcılar, takip ettiğiniz yatırımcılar burada gözükmekte arkadaşlar. Mesela ben sadece bu arkadaşımızı takip ediyorum. Takipten çıkmak isterseniz de düzenle diyorsunuz ve şurada sağ üstte takibi bırak yazıyor. Takip bırak dedikten sonra artık bu arkadaşın herhangi bir işlemini kopyalamıyorsunuz. Tekrardan copy trade kısmına gelerekten daha fazla beğendiğiniz bir eğer trader varsa, örneğin ben burada bir %6000 gördüm. Hani girersiniz, onlara da bakarsınız. Hepsine 10'ar dolar atarsınız arkadaşlar. Diyelim ki buraya 50 dolar gönderdiniz. Beğendiğiniz tüm traderlara 10'ar dolar atarsınız. Bakarsınız hani güzel kar veriyor mu vesaire. Ona göre o trader'dan devam edersiniz. Benim tavsiyem budur. Onun dışında tabii ki şöyle copy trade kısmına tekrardan gelelim arkadaşlar. Yatırımcıya. %8'ini, yani sizin kar etmiş olduğunuz miktarın %8'ini bu trader'a komisyon olarak veriyorsunuz. Diyelim ki 100 dolar kar ettirdi size bu trader. 8 dolarını ona veriyorsunuz. 8 dolar ona gidiyor. 92 dolar size kalıyor. Böyle bir olayı bulunmakta. Son olarak da copy trade kısmında yine trader olmak için başvuru kısmı var. Gördüğünüz üzere trader olmak için başvur dediğinizde öncelikle e-posta adresinizi giriyorsunuz. Daha sonra telefon numaranızı giriyorsunuz. Daha sonra size dönüş yapıyorlar onlar. Konuşuyorsunuz vesaire. Trader olmak için hani başvuruyorsunuz. Bilgiler istiyorlar. Bir takım bilgiler istiyorlar. Onları da verdikten sonra burada trader olabiliyorsunuz. Kendi tokenlerinden 2000 tane kitlerseniz eğer, bunun da şu anki değeri 320 dolar. 2000 tanesinin değeri. Kar ettirdiğiniz kişilerden %4 komisyon alacaksınız. 4000 tane kitlerseniz yani 640 dolar. %6 komisyon alacaksınız. Aynı şekilde yaklaşık 1000 dolar olaraktan 6000 tane kitlerseniz de %8 komisyon alacaksınız kar ettirdiğiniz kişilerden. Böyle isterseniz eğer kendinize güveniyorsanız trader olmak için başvurabilirsiniz. Hani bunun dışında benim gösterebileceğim daha fazla bir şey kalmadı. Gayet güzel bir özellik. Uyurken bile para kazanabileceğiniz güzel bir özellik. Sonuçta miktarı kendiniz belirliyorsunuz. Hani fazla riske girmezsiniz, fazla para kaybetmezsiniz. Daha fazla gösterebileceğim bir şey kalmadı. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.